Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sıkıysa Yap serimizin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Daha öncesinde Burak Güvenç ve Fatih Kankırır'a meydan okumalar atmıştık. Ve bu bölümde hedefimizde Clash tuber Ahmet kardeşim var. Şimdiden ona kolay gelsin diyorum. Bu seriyi bilmeyenler için de kısa bir hatırlatma yapalım. Bu seride arkadaşlar tamamen eğlence amaçlı Clash of Clans çeken arkadaşlarımıza meydan okumalar atıyoruz ve belirli görevler veriyoruz. Bu görevi ilk önce biz tamamlıyoruz videoda. Sonrasında onlardan tamamlamasını isteyip kanallarına yüklemesini istiyoruz. Serimiz bu şekilde. Farklı görevler oluyor. Daha öncesinde 1 milyon ganimet bul challenge hem Burak Güvenç'e hem de Fatih Kankır'ı atmıştık. Sırada Clash tuber Ahmet var. Ona da köy binası 12 hesaptan 1 milyon ganimet bul challenge atacağız. Bu serimiz, bu challenge'ımız şu şekilde işliyor. Ganimet kasıyorsunuz. En az 1 milyon üzeri altın veya iksir bulmanız gerekiyor. Arayıp da orada köyde 1 milyon altın veya iksir yazacak. 999.999 yazsa olmuyor arkadaşlar. Video bitmiyor. Orada illaki 1 milyon yazacak yani. Serimizde de gıcık olan taraf bu. En çok uğraştıran bu arkadaşlar. Çıkmayınca çıkmıyor. Bakalım, şimdiden bana bol şans diliyorum. Ahmet'e de şimdiden kolay gelsin diyorum. Size de iyi seyirler diliyorum. Sıkıysa Yap serimiz daha çok gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, düşüncelerinizi yazmayı, 2 saniyenizi ayırıp like atıp hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Güncellemelerden, turnuvalardan, çekilişlerden, köy inceleme yayınlarından da haberiniz olsun istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Ve ilk arayışımızda başlangıcı yapıyoruz. Zorlu yolculuğa çıkıyoruz. İyi seyirler, tekrardan başlıyoruz. İşte böyle canlı yediğim ganimetler de geliyor. İnsanı böyle dal bana dal bana dal bana der gibi. Yani mükemmel bir ölü köy. 620 bin altın, 700 bin iksir, 10.360 da kara iksir var. Burayı es geçmek olmaz. Ganimetimizi alalım. Ama görevi saydıramıyoruz. Dediğim gibi 1 milyon altın veya 1 milyon iksir bulmak zorundasınız. Şimdi kraliçe yürüyüşü, binici madenci saldırısı atacağım. Şöyle alt köşeden kraliçeyi yürütüyorum. Püskürtücüler ikisi de kraliçenin yanında karşı tarafa bakıyor. Şifacılarımı herhangi bir şekilde püskürtemeyecekler. Ve sol tarafa doğru gelirse kraliçe, köşe noktadan süper bombacı mülayimle duvarı havaya uçuracağım.
Aynen şu şekilde. Oradan kraliçeyi içeri yürüteceğim ki hava savunması kraliçe dışarıdan yürüyüp de şifacılarımı temizlemesin diye ilerlemesini içeriden doğru yürütüyorum. Ve hem rakip kraliçeyi de oradan yürütünce temizlemiş olacağız. Güzel bir yürüyüş yolu oluşturduk kraliçemize. Şimdi vakit kaybetmeyelim diye bir yandan da okçu bacılarımızı köşelere gönderiyorum. Bakın. İçeriden gitmeme rağmen hava savunması kraliçe şifacılarıma biraz hasar verdi ama hemen kraliçeye bir öfke büyüsü takviyesi. Kraliçe şimdi binaya doğru da bir giriş yaptı. Orada içeride duvar da açıkmış. Çok güzel oldu bu. Kraliçe ne yürüdün be. Devam et, devam et. Hemen şöyle kuşatma makinemizi de uçan kışlaya çeviriyoruz. Köşe noktadan artık savaşa giriş yapacağız. Her şey halloldu. Tamamen saldırmaya hazır bir köy. İksir deposuna bir bebe ejder göndereyim. Büyük koruyucu. Madencilerin, binicilerin ilerleyeceği koridoru. Daraltabildiğim kadar daralttım. Yani tek büyüyle bütün hepsini kapsayabiliyorum. Ve bu da bizim faydamıza oluyor. Ordu dağılmadan temizliği yapıyorum. 22 saniye hemen bir öfke büyüsü. Büyük korucunun gücünü de kullan o noktada. Normalde kraliçeye de atlama büyüsüyle merkeze götürebilirdim. O zaten kendisi direkt duvar açık olduğu için merkeze doğru giriş yaptı. Öfke büyüleriyle şahlandırdık. Rahat bir köydü zaten. Ölü köydü. Rahat da bir üçlük attık. 620.000 altın, 700.000 iksir, 10.360 da kara iksir aldık. Ama hala görevimiz bitmiş değil. Devam ediyoruz. Gittikçe yaklaşıyoruz ama hala milyonluklar görünmedi arkadaşlar. Kurban olduğum Serap gibi üstüne çekiyor. Dal bana dal bana diyor. 656.000 altın, 801.000 iksir, 4200 de kara iksir var. Kara iksiri biraz düşük ama iksiri gayet iyi durumda. Direkt şöyle köşeden içeriye giriş yaparsak binayı da alırız. Püskürtücü bu tarafa doğru bakıyor ama çok da sıkıntı değil. Cehennem kulelerinde indirebiliriz. Hemen şifacılar.
Güdümlü avı için iki tane balon gönderiyorum o noktadan. Şöyle soldan bebe ejderi gönderiyorum. Sağdan bebe ejderi gönderiyorum. Kraliçeyi direkt binaya doğru içeriye atlatıyoruz. Öfkeyi de hazırda bekleteyim. Rakip kraliçe de var orada. İlerle bakalım. Tekli cehennem kulesi var. Buz büyüsü almadık. O sıkıntı olacak biraz. Bakalım kraliçenin özelliğiyle halletmeye çalışacağım bir şekilde. Biraz daha yürü bakayım. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi gönder kraliçeye. Canı düşük, yakalanmasın orada. Derken yakalandı. Özelliğiyle kurtuluyoruz. Kraliçe daha fazla dayanmayacak. Hemen bir öfke. Şöyle bir şifa. Yine dar bir koridor oluşturmayı başardım ama askerlere. Atlama gereksiz ya. Çıkartacağım bu ordudan. Büyük korucunun gücünü de kullan. Kartal topunu da indirelim merkezde. Uçan kışladan çıkan biniciler de geliyor. Son şifamı bekletiyorum. Şöyle son kare savunmaya doğru ilerleteceğim. Orduyu orada kullanacağım. Şöyle son şifayı atıyorum artık. Temizlik için okçular, büyücüler. Atlamayı da at gitsin. Zehir de at gitsin. Geriye büyü götürmeyelim. Büyüleri de düzenleyeceğim çünkü karışıyorlar. Kara iksir bıraktık. Neyse sıkıntı yok. Buz büyüsü şart ya bu orduya. İksir de alıyoruz. En çok iksir lazım zaten bana. Kara iksir deposu zaten az kaldı, fullenecek. Güzel güzel 51.000 iksir bıraktım sadece. 750.000 iksir, 564.000 altın, 3200 de kara iksir aldım. Bakalım bir sonraki saldırıda buz büyülü orduyla saldırı atacağım. Milyonluğu çıkartabilecek miyiz bakalım. Üçüncü arayışımızda.
Hele şükür sonunda buldum arkadaşlar. Yani kupa ine ine bir hal oldum. Kristal 2'ye inmişimdir herhalde. 1 milyon 58 bin altın, 1 milyon 45 bin iksir, 7000 de kara iksir var. Bayağı bir aradım. Ama sonunda nihayet 3. arayışımızda çıktığımızda uzun uzun süren bir aramanın ardından ganimeti bulduk. Köy binası 13'e geçmiş bir hesap. Tekli cehennem kuleleri, XL'leri var. Çoklu cehennem kulesinin oradan yürüyüşü başlatıyorum direkt. Tesla'yı alacağız. Şöyle ilerle bakalım. Oradan içeriye atlatmam lazım. Tam oradan güzel yere gitti. Okçu kulesine bir balon. Hadi be ejder, indir onu. İndirmen lazım onu, yoksa döner kraliçe. Aşağı gel kraliçe lütfen. Çoklu cehennem kulesine gel. Güzel. Tamamdır. Tam istediğim gibi. Bu kartal topu kraliçeyi de aldırırsak. Şimdi. Gönder. Kraliçe hemen bir öfke. Madenciler, biniciler. Orada hemen buz yapıştırdım ama biraz geç kaldım. Neyse ki kraliçeyi kaybetmedik. Hemen bir şifa. Dede ilerle dede. Büyük korucunun gücünü şimdi kullanıyorum. Hemen bir büyücü desteği. Kraliçeyi kaybediyoruz sonunda ama biniciler sağ salim savaşın sonuna doğru geliyorlar. Hala bir öfke, bir şifa büyüm var. Hiç kullanmaya bile gerek yok. Son kalan askerlerimi de gönderiyorum. Rahat bir üçlükte buraya atıyoruz. Hem öfke hem şifa arttı. Hem buz büyüsü hem de zehir büyüsü arttı. Çok şükür bulduk sonunda ganimeti. 1 milyon 58 bin altın, 1 milyon 45 bin iksir, 7098'de kara iksir. Geri dönüyorum. Hemen yükseltme yapalım. Ne gönderelim? Cehennem Kulesi. 4. seviyesine gönder.
Tamamdır. Onun dışında 22 saat sonra çıkacak. Bir tane inşaatçım boşta dursun mu? Hadi kralı yükseltmeye göndereyim. Lig gelmeden bir yükseltmeye gitsin. Evet arkadaşlar, bir SIKIYSA YAP bölümümüzün daha sonuna geldik. Clash tuber Ahmet kardeşimize meydan okuduk. Bayağı bir uzun sürdü yine arayışımız. 1 milyon ganimet bul challenge attık. Şimdiden Ahmet kardeşime kolay gelsin diyorum. Daha fazla SIKIYSA YAP serisi gelsin istiyorsanız da videonun altına yorum bırakmayı, bir tane like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını da kaçırmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.